Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün bu videomuzda sizlerle birlikte gece pazarı hakkında konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki gece pazarı tekrardan oyuna döndü. Bakalım bana neler çıkmış. Hem buna bakacağız. Hem de arkadaşlar Pride Card yani onur kartları arkadaşlar oyuna eklendi. Bugünden itibaren bunları alabileceksiniz. Nasıl alınabileceğini açıklayacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açar, güzel bir yorumda bulunur ve videoya like atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Ayrıca de Twitch kanalımı takip edip Discord kanalıma da katılırsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında hepsinin linki var. Ve arkadaşlar, siz de %15 daha ucuza %15 bedava VP satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten giderek satın alabilir. Hem de bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle Pride Cards yani onur kartlarından bahsedeyim arkadaşlar. Hemen öyle bir videoya başlangıç yapalım. İyi seyirler şimdiden. Arkadaşlar, yine aynı şekilde alınıyor. Burada gördüğünüz gibi kartlarımızın kodları var ve arkadaşlar redeem.playvalorant.com sitesine girip hesabınıza giriş yaptıktan sonra hangi kartı istiyorsanız onun kodunu girdiğiniz zaman, tıkladığınız zaman bu sizin hesabınıza eklenecek. Bu kartların hepsini de alabilirsiniz. Bir tanesini de alabilirsiniz. Herhangi bir zaman süresi yok. Herhangi bir zaman kısıtlaması yok arkadaşlar. Pride Card yani onur kartları, yani bu aya özel, oyunun bu yılına, birinci yılına özel çıkmış güzel kartlar arkadaşlar. Bence çok güzel kartlar, kaçırmayın derim. Hepsinin burada tek tek kodları var. Videoyu durdurup hangisini istiyorsanız kodunu yazarak öğrenip alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu konu bu kadardı. Buradan da arkadaşlar hemen oyuna geçiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar tekrardan oyunumuza gece pazarı eklendi. 12 gün bir süresi var. Yani 12 gün daha oyunda kalacak gece pazarı. Şöyle gösterdiğim zaman da arkadaşlar bana neler çıkmış gece pazarından. Zaten ben sabah yayında arkadaşlar bunun açılışını yapmıştım. Yayında izleyenler bilir. Siz de her gün sabah 9'da olan yayınlarıma, her gün yaptığım yayınlara gelmek istiyorsanız açıklama kısmındaki Twitch linkinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum diyorum. Buradan arkadaşlar bir tane Sakura Vandal çıktı. 1045 VP'ye düşmüş %18 indirimle. Bir tane Ufuk Frenzy çıktı. %20 indirimde 1020'ye düşmüş. Bir tane Valorant Go bir Child Ghost çıktı. %30 indirimde 1242'ye düşmüş. Şenlik Stringer çıktı. %25 indirimle 656 VP'ye düşmüş. Semavi Phantom çıktı. %24 indirimde 1349'a düşmüş. Ve arkadaşlar Prisma Ares çıktı. %12 indirimle o da 1122 VP'ye çıkmış. Arkadaşlar, izleyicilerimden filan bugün neler çıktı diye konuştuk. Yani 905 VP'ye Mert kardeşimize yağmacı vandal çıkmış, almış. Yani yağmacı vandal diyorum, yağmacı operatör düşmüş. Acayip bir indirim, %49 %50 bir indirimle 905 VP'ye düşmüş ve hemen almış. Daha niceleri arkadaşlar var ve bu kadar güzel Bir gece marketi varken, insanlara bu kadar şanslıyken, bu kadar güzel şeyler çıkarken bana bunların çıkması da gerçekten beni ayrıyeten şaşırtıyor. Gerçekten şanssızım ya. Bilmiyorum arkadaşlar ama net konuşuyorum. Bu gece pazarında en kötü çıkmış olan kişilerin arasında kesinlikle birinci sırayı ben çekiyorumdur. Çünkü gold yok. Yani bir bıçak çıkmadı ve çıkanlar da gerçekten çok kötü. Bilmiyorum arkadaşlar, siz neler düşünüyorsunuz? Yani benim gece pazarı hakkında ya da bu video hakkında yorumlarda yazabilirsiniz. Siz de ne kadar kötü olduğunu yorumlarda söyleyin. Yani sizin gece pazarınız nasıl arkadaşlar? Güzel şeyler çıktı mı? Güzel şeyler alabildiniz mi? Onları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu izleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel bir yorumda bulunmayı, video like atmayı unutmayın. Twitch kanalımı takip edip Discord kanalıma da katılırsanız çok sevinirim. Açıklama kısmında hepsinin linki var. Ve arkadaşlar dediğim gibi siz de %15 daha ucuza %15 bedava VP satın almak isterseniz açıklama kısmındaki linkten giderek satın alabilir. Hem de bana destek olabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum videoyu izleyip destek verdiğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.